Geçen sene
Geçen sene.
10 kadar golan bize de verdin değil mi bir tane?
Size de verdim bir tane iyi.
Evet.
Hem de
Elin ayağın dert görmesin.
Sağ ol.
Seni hatırlayacağız.
Evveli şeyde, evveli yokluk zamanında bunu ben dokur dokur da çaltılara, patatese, soğana, ona buna veriydim. Bekçilere, çaltılara. Dokur.
Soğanla patatesle değişiyorsun.
İyi.
Biz de, ben de gençliğimde gittim, çocukluğumda gittim. Konu komşuyla, anayla, babayla Odun götürüydük.
İyi. Odun götürüydük Karaçulha'da.
Bekçilere odun verirdik.
Bütün odun götürürler.
Bekçiler de satamazsan Küçüklüğe giderlermiş de ben Küçüklüğe hiç gitmedim. Sabah namazı varırdık Yayla Karaçulha'dan bekçilere eşek katırla. Gece adamlar hemen alır, patatesi yüklerdik heybelere, çuvallara neyse. Hemen dönerdik ormancıya yakalanmayalım diye.
Öyle derdik ki hörcesi. Ormancıya yakalanmayalım diye gece giderdik derdi.
Evet. Ben bir kere gece çok erken gitmişiz ki sattık. Çaltılar mezarlığına geldik.
He.
Daha gece, zindan gibi gece.
Niye?
Zifiri karanlık. Bir de mezarlığın içinde kaybolduk.
Ay ana.
Nereye gideceğimizi bilemedik. Öte sürüyoruz, çıkamıyoruz, kapıyı bulamıyoruz.
Niye?
Beri sürüyoruz, kapıyı bulamıyoruz. En sonunda dedik biz eşekleri sürelim. O semer ağacını tutalım ipinden.
Niye?
Nereye giderse oraya gidelim dedik. Eşekler dakikada hemen yol, kapıyı buldu, çıktık.
Eşek bilir. Eşek bilir geldiği gittiği yeri.
Bir de büyük golan yapıyorsun.
Ya bu evvel eşeklere golan yapar.
Dur bir dakika be, geliyorum. Senin büyük golanı da çeksek iyi değil mi? Ayrıca mı çekelim?
Dokurka çek istersen.
Dokurka çekeyim. Evveli eskilerden eşeklerin de golan olurdu. Beline semeri bağlanırdı.
Eşek golanı. Deve golanı.
Deve golanı, evet.
Devenin önüne, bağrına havut giydirdiğinde golanlar dokuyor, dokuyor, dokuyor. Anam bilemezsem elime kirki duhur veriydi. Dürüst doku diye.
Bir de paldım olurdu. Eşekte oluyor, paldım devede de oluyor mu?
Devede ön boynuna, öyle önüne olur. Bir de kasığına ön törkücünün yanında olur. Üç tane olur, üç yerde.
Golan. Üç tane devede paldım oluyor ha?
Deve paldım denmez de ön golanı Örküş golanı denir.
Ön golan. Örküş golanı. He.
Kasık golanı, bir de Boyun kolanı mı deniyor? Öyle deniyor.
Bir de
Unuttum, unuttum bütün.
Öne kaymasın diye arkadaki paldım değil mi? Arka, eşekte.
Devede paldım Olmaz da kasığında olur.
Kasığında. Her eşekte diyorum.
Eşekte
katırda. Kaykırtmam bir de bir şey olurdu ya.
Eşekte mi?
He.
Eşekte bir bel kolan olur, bir paldım kolan olur. Devede deve yuları öreriz. Allah'ım, topak topak koca koca yularla dokuruz. Hörküş kolanı dokuruz. Şaşırdım.
Bu kolanlar ne işe yarıyor? Çocuklar hoputmaya ya.
Çocuk Hoputmaya. Şimdiki gibi çocuk arabası mı var?
Sırtımıza hop ediyoruz, değil mi?
Hopuduyor çocuğu işe.
Çocuk sırtında hop ediyorsun, geçinin arkasına, koyunun arkasına, çift sürmeye, Ekin biçmeye.
Ha, malın Yayla seyir götür. Sırtında, her yerinde olur. Hoputmasan neyle hoputacaksın, kolan olmasa?
Şimdi de artık bunları hatıra olarak
Hatıra olarak dokuyorum ben bunları şimdi.
Evet.
Unutmasınlar diye.
Kolan
Çaltılara götürün gayrı, patatese, fasulyeye, buna buna, bekçilere verin. Bir de şimdiki gibi dülbent taşlar bu çok mu? Taşlara veriydi örtünmeye. O köyler dokurdu da taşları. Kolan alırdı.
Bekçiler de dokunur muydu?
Dokur, taşlar dokur.
He.
Çaltılar, bekçiler dokur.
Burada da üzümlü dokuyordu.
Evvel hiye Üzümlü'den gelir buraya buğdayla satarlardı. Buğdayla deli ala taşlarları.
Bu vurduğun adı kirkit mi?
Kirkit.
Kirkit.
Bunlar pine.
Pine.
İyi.
Kaç tane pine var burada?
18'dir herhalde.
18 pine. Pine mi deniyor buna?
Pine denir.
Pine, ben unutmuşum.
14, 16, 17 tane.
17, evet. Kapattı.